Modern dünyada sübvansiyon sistemleri değişmiştir. Bizimki ilkel sübvansiyon. Çiftçiye işte inek, tavuk, koyun falan hediye ediyoruz. Çiftçinin tarlasını ekmesi karşılığında metrekare karşılığında para veriyoruz. Şimdi çiftçi diyor ki ben de diyor mesela 50 dönüm tarla var diyor. Tamam dönümü şu kadardan diyor. Çarpıyoruz, eline bir para veriyoruz. Çiftçi o parayı gidiyor İstanbul'da güzelce yiyor. Arsa alıyor, araba alıyor, yazlık alıyor, kışlık alıyor, neyse yani. Hayvancılık diyoruz. Hayvancılık teşvik veriyoruz. 30 bin lirası hibe, 70 bin lirası kredi falan. Çiftçi 100 bin lirayı alıyor. Hayvancılık yapacak. Ya adam yapıyor ama kazanmıyor. Ondan sonra biz dışarıdan angus getiriyoruz. Efendim bilmem ne Hollanda tipi bilmem ne yapıyoruz. Niye? Çünkü bizim sübvansiyon mantığımız farklı. Bu bitti. 1980'lerde Avrupa bunu terk etti. Bugün Avrupa bakın 20 milyar avro tarıma sübvansiyon vermiş ama götürüp çiftçinin eline vermiyor bunu. Ne yapıyor bakın? Bir, mazotu sübvanse ediyor. Mesela mazotun litresi Türkiye'de diyelim ki 5 lira. Ama girişi de 1,5 lira. Çiftçiye diyor ki 1,5 liraya bana geliyor. Ben gene vergi alayım ama normal bir üründen aldığım vergi gibi %20 alacağım ben diyor. 30 kuruş da buna vergisini koyuyor, 1,80 lira. Diyor ki ben çiftçiye 1,80'den ya da 2 liradan mazot vereceğim diyor. Ve Tarım Bakanlığı belirlemiş yani bu arsaya kaç metre işte mazot gider. İşte bunu dönüm başına ya da metre başına belirlemiş. Sen varıyorsun, benim 10 dönümüm var. 10 dönümü çarpıyor adam, diyor ki senin diyor, örnek veriyorum 300 litre mazota ihtiyacın var. Ekmek için, dikmek için, biçmek için, hasat için yıl içinde. 300 litre. Sana 300 litrelik mazot fişi veriyor. Sonra sen onu yıl içinde mazotu gidip paranla alıyorsun. Mesela mazot depoyu doldurdun diyelim ki 500 lira tuttu. Bunun işte bir kısmını nakit, bir kısmını çıkarıp fiş olarak verebiliyorsun. Veya önce tamamen fişleri harcayıp sonra geri kalanı cepten de harcayabilirsin. Yani sonuçta senin tarımda harcamış olduğun mazotun miktarı 2 liraya geliyor. Otomatikman girdi maliyetlerin düşüyor bakın. İkincisi tohumu sübvanse ediyor. Ne yapıyor? Sadece vergiyi kaldırıyor. Tohum üzerinden vergiyi kaldırarak sübvanse ederek tohumu ucuzlatıyor. Üçüncüsü gübre. Gübre sübvanse ediliyor. Ve tohumu, gübreyi ve mazotu sübvanse ettiğiniz zaman çiftçinin girdi maliyetleri 3'te 1, 4'te 1'e iniyor. Yani 4 liraya mal ettiği elma 1 liraya mal olmuyor. 4 liraya mal ettiği karpuz 1 liraya, 1,5 liraya mal olmaya başlıyor ve bir kere girdi maliyetlerinden çiftçiyi destekliyor. Bakın devletin cebinden hiç para çıkmıyor. Sadece vergi almıyor. Bunlar hepsi vergi bakın. Dolayısıyla kaynağına sübvanse deniyor buna. Modern dünya bunu kullanıyor. 80'den sonra artık dünya ülkelerinde doğrudan sübvanse kalktı. Yani adamlar her şeyin deneme yanılma yoluyla usulünü bulmuşlar zaten. Bizim yapacağımız şey sadece bu tecrübelerden yararlanmak.